Meme kanserinin tanısında kullandığımız bir diğer önemli cihaz ise ultrasondur. Tamamen ses dalgalarıyla çalışır, radyasyon içermez ve kadınlara hiçbir zararı bulunmak, bulunmamaktadır. Meme kitlerinin tanısında son derece yararlıdır. Her yaşta e, kadına ve çocuklara yapılabilmektedir. Kadın memesinde bir kitle oluştuktan sonra mamografisi çekilir, ultrasonu yapılır ve kitle eğer şüpheli olarak değerlendirilirse o zaman biyopsiyle tanıya gitmek gerekir. Memeden üç yöntemle hücre ya da doku örneği alıyoruz. Bunlardan bir tanesi ince iğne biyopsileri. Gördüğünüz gibi standart enjektörlerle damardan kan alır gibi son derece ağırsız bir işlemdir. Meme biyopsilerinin hepsinde meme dokusu uyuşturulmaktadır ve kadın ağrı duymamaktadır. İğne biyopsisiyle, ince iğne biyopsisiyle memedeki kitlenin içinden hücre örnekleri toplayıp patolojiye gönderiyoruz. Bir diğer biyopsi yöntemi ise kalın iğne biyopsidir. Birazcık daha kalın bir iğneyle yapılır ve memeden doku örneği almaktadır ve teşhiste daha garantili bir yöntemdir. Üçüncü yöntem ise gerek duyulan durumlarda